Kendini bilmez densiz konuşanlar. Bırak bu gafı. Ya sev ya da çık git. İki yüzlü olmuşlar, utanmazlar. Yok bunun lafı. Ya sev ya da çık git. Kurtsuz meydan buldu çakal sürüsü. Almış tadını kemiğin yağlısı. Biri de demiyor bu işin doğrusu. Açık net safi. Ya sev ya da çık git. Yıllardır olanlar hep bize oldu. İpi kopan sınırdan bize geldi. Yol geçen hanı mı? İt kopuk doldu. Var bizde kafi. Ya sev ya da çık git. Ondan bundan şundan her yerden talan. Kontrollü gelip de kontrolsüz olan. Çiftlik mi sandınız burayı ulan? Olamaz zati. Ya sev ya çık git. Temizlesin verin tam yetkileri. Ya hepten ölü ya toptan diri. Kan bozuk takınmaz ar edebini. Var ki bir kârı, ya sev ya da çık git. Aha bugün, aha yarın sen sabret. Ne hale geldi bak. Bıktı, bıktı ha bu millet. Dedik de durduk, hayırlısı Mehmet. Bu işin sırrı ya sev ya da çık git. Bu işin sırrı ya sev ya da çık git.